Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Long bakıyor. Long bir A P.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal abi.
Gir A'ya.
A linkte biri.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Helal lan sana.
Oy oy oy. Ne diyorsun?
Ultim var ultim. Abi ultim var.
Oğlum adam girmiş içeriye. Sil önüne geldi geldi geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ananı sikeyim, bu ne?
Herif bak hak etti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. Amına koyayım, bakıyorsun diye saldım. Oha.
Ne olduğunu görmedim.
Oy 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 oy.
Helal. Salın salın. Hadi.
Oy oy oy.
Abi sen ne operatör oynuyorsun?
Mesaj verildi.
Ama yüz on dört vurdum. Sage'e gitmez inşallah.
Bir tane Heaven var da.
Düşman silindi. Geliyor. Kaçın bence. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Heaven var.
Geliyorum. Sen longa kursana benim.
Berke hoş geldin.
Spike yerinde.
Çık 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 çık.
Kuka bir.
Dördü yerde.
Gösterme gösterme.
Helal.
Be.
Gamer mısın be sen?
Biliyorum biliyorum.
Şimdi o da var.
Açıldık. Açıldık.
Blocking, blocking, what's this?
Windows adam var.
Enemy spotted.
Çay.
One enemy remaining.
Aga.
Cırcır mı? Hiç sorma kanka, cırcır da biliyorum.
Titriyecekler.
Göstermeyin buraya, kesiyorlar sizi.
Hepsi benim.
Evde var.
Göremeyeceksiniz.
Can basmadan alalım.
Ay senin canını yiyeyim ya. Kuruyorum ben, kuruyorum.
Kur kanka. Ben de Freddy için bir T K atayım.
Jet B C T'ye kadar açıldı, daha bir şey yok piyasada.
Bir düşman
Sal T K'yı. Freddy sana gelsin kanki.
Helal.
Aga be. Freddy Kardeşim sana gel.
Adam.
yirmi saniye.
Bir dakika.
Düşmanı gördüm.
Cehennem geliyor. Tam alnının ortasında.
Can var mı seç?
Ya canını sikeyim kanka. Aynen attın oraya.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Lá vai carga.
Crava, crava, mira, tem aqui, tem aqui, tem aqui.
Resta um inimigo.
Git git sen git sen git.
Son on saniye. Ayakta kalan
Sen kurdum da adam fuse'lar yani, çabuk git.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Of adamsın ya.
Alırız bak. Orada A W P var galiba. Oraya atlama istiyorsan.
Helal.
Helal. Helal lan. Amına koyayım, ne oluyor?
Duvarım yok.
Tribine soktum. Ben silah alalım kanka ya. Var mı?
Helal.
Eren öldü. Bu arada gerçekten çok hızlı öleceksin ya.
Eğim koyun, eğim koyun, eğim koyun, eğim koy.
Hayal Hayal ettim. Hayal ettim.
Eğim koy.
Çanta yolda.
Eğim koydum eğim.
I said.
Don't slow, don't slow, don't slow.
Lan.
Bela kardeşim.
Oh, maybe he should so low. Sorry.
Al al klip al.
Solda.
Tek dinleyen adam bendim bana.
Kanka diğerlerinin gelmesi lazım.
Tam kafadan.
Chat, klip al chat.
Alıyoruz hadi.
Ha. Hadi.
Ay.
O mid kalabalık.
B var. Brimstone dönmesen. Brimstone dönmesen. Oy. Oy. Oy.
Adam maymun etti beni. Ya maymun oldum maymun. Amına koyayım ya.
I'm guessing B again.
Yikes. Three. One enemy remaining.
Good job.
You should have seen your faces. Last round in the half. We cannot keep our goods after this.
Aha Şerif. Şimdi ananı laciverde boyadım.
Spike'ımız düştü. Çanta yolda. Çanta yolda.
Harika bomba.
Ya ben gidiyorum öleceğim ya. Ben gidiyorum öleceğim ya. Bu kadar bir adamın üzerine gelinmez ki kardeşim.
Görüş sağlıyorum.
Buzu kırıyor.
Kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim. Helal lan.
otuz bir vurdum.
Belki kontağını görmem lazım.
Tamam güveniyorum güveniyorum. Çıkma. Çık. yedi yedi duvardan.
Ya, süresi yok, süresi yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk üç yedi heal alıyor. Whatever.
Saldıranlar kazandı.
Tamam ben de onu dedim. Çıktım. Onu anlattım. Aynı anda pikleyince avantajımız olacaktı.
Zaten aynı anda aynı anda Ben sadece ben sadece arkandan yani.
kalan son oyuncu.
Gerçekten. Gerçekten.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike bende. Kaçış.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Klip al. Klip al.
Hepinizi delip geçerim.
Klip al.